Belediyemizin bu tavrından dolayı gerçekten çok memnun olduk. Teşekkür etmeyi de bir borç biliyoruz. Bu konuda da Şile Belediyesi sınavını geçmiştir. Az önce bir kitapçık elime geçti. Hakikaten Şile Belediyesi'nin orada yaptığı şeyler var ve orada okudum. İşte köylerimizde şurada 26.402 tane ekmek pişirilmiş. Bunu organize sanıyorum Şile Belediye'miz yaptı, ununu dağıttı. Bu konuda da Şile Belediyesi sınavını geçmiştir. 11.581 adette bal dağıtı yollanılmış. Bunları demek ki bizim köylümüzden, tüm sivil toplum kuruluşlarımızdan, tüm ticarethanelerden herkes üzerine düşeni yapmıştır. Bu konuda da Şile Belediyesi sınavını geçmiştir. İyi bir koordinasyonla onları oraya ulaştırılmıştır. Hala da hizmet ettiğini görüyoruz. Sözlerime başlarken yaşamış olduğumuz deprem felaketinin en dolayı Türkiye'mizin başı sağ olsun. Orada canını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dilerim. Allah ülkemize bir daha böyle acılar yaşatmasın. Bu felaketler bizler için bir ders ve tedbir alma konusunda öğretici olsun.